Soroban, on beşinci yüzyılda Çin'den Japonya'ya geçmiş, doğuya özgü bir abaküstür ve o tarihten itibaren geniş kapsamlı olarak kullanılmıştır. Soroban, toplama, çarpma, bölme, çıkarma işlemlerini hızlı bir şekilde yapmanıza imkan sağlar. Elektronik hesap makinesi kullanımı yerine sorobanın kullanımı çocukların mükemmel bir zihin eğitimi almasını sağlar. Birkaç yıl sonra gerçek bir sorobana ihtiyaç duymadan hesaplamaları zihninizde yapabilirsiniz.